Osmangazi Belediyesi vizyon projelerinden biri olan bilgi evlerinin sayısını 4'e çıkarıyor. Emek Mahallesi'ne yapılacak bilgi evinin temeli törenle atıldı.
İnşallah 300 gün içerisinde bitirerek hizmete sunmuş olacağız.
Osmangazi Belediyesi vizyon projelerinden biri olan bilgi evlerine bir yenisini Emek Mahallesi'nde ekliyor.
Şimdi temelini atacağımız bilgi evi, Osmangazi Belediye'mizin yapmış olduğu bilgi evi çalışmalarında 4. bilgi evimiz.
Emek Mahallesi'nde yaptırılacak bilgi evinin temeli törenle atıldı.
Buradaki gençlerimizin, insanlarımızın, kadınlarımızın gelip istifade edebileceği, kültürel, sanatsal eğitim faaliyetine katılabileceği bir mekan haline gelecek.
Başkan Mustafa Dündar, bölgenin ihtiyaçlarına yönelik çalışmaların süreceğini söyledi.
Emek mahallemizin en önemli talepleri, ihtiyaçları bizlerden pazar yeri sıkıntısı. Hedefimiz cumartesi pazarını sokaktan kaldırmak olacak inşallah.
Törende konuşan AK Parti Bursa Milletvekili Zekeriya Birkan'ın gündeminde ise referandum vardı.
Parlamenter sistem tarihimiz istisnasız koalisyonlar ve krizler tarihidir.